E, burayı es geçmeden tabii ki bu kültür buluşmasında bizim bir arada olmamızı, Gaziantep'li hemşerilerimizin bir arada olmasını sağlayan Gaziantep Dernekleri Federasyon Başkanımız Sayın Hasan Demir'e de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok teşekkür edeceğiz dört gün boyunca. Sağ tarafta da yine Gaziantep kültürümüze ait yöresel ürünlerimiz, yemeklerimiz var. Hem alışverişinizi yapabilir hem de kendilerini ziyaret edebilir hem de katkıda bulunabilirsiniz efendim. Şimdi çok fazla sözü uzatmak istemiyorum ama tabii ki programlarla da ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Nedeni de şu. Bugün evet hafta içi ilk gün Perşembe bir kaynaşma olacak. Sizler de burada gördüklerinizi gideceksiniz, eşinize, dostunuza, sevdiklerinize söyleyeceksiniz. Biz Gaziantep kültür buluşması ama biz tüm kültürleri burada buluşturmak istiyoruz. Hiç fark etmez. Dostunuzu, eşinizi arayın. Buradaki etkinlikten, bu güzel atmosferden onları da mağdur etmeyin. Sizin yaşadığınız güzellikleri de onlar yaşasın diye bir telefon kadar yakınlar size. Mesaj atıp arayın. Böyle bir buluşma var pazar akşamına kadar. Çok güzel sanatçılar olacak orada bizi eğlendirecek. Birbirinden kıymetli, değerli. Birbirinden değerli yiyeceklerimiz olacak. Oturacak, sohbet edeceğiz eş dost. Siz de gelin der, demeniz yeterli efendim. Bunları sizden bekliyorum. Çünkü biz buradayız pazar akşamına kadar. Bu güzelliği biz yaşayacağız ama sizlerle beraber onlar da e, yaşasın istiyoruz. O yüzden bak hemen abim aldı telefonun eline, mesaj atıyor. Değil mi? Sevdin. Bravo o zaman. Alkışlar en güzeli yine sizler için gelsin.
Takip edemiyorsun seyirciyi ya.
Şimdi efendim dedik ya kültür buluşması, yeme, yani Gaziantep, Antep yemekleri zaten seksen bir ilinde kendine ayrı has yemekleri var ama bilmiyorum ne kadar tartışılır. Beyran çorbasına hastayım. Aa evet, burada yeriz. Ne? Tarhana. Tarhana her yerde var amca ya. <laughs> Bak ben şimdi araştırdım, zaten yiyoruz da. Ee, Antep lahmacunu varmış, güzel diye biliyorum mesela. Ali Nazik kebabı gibi gider. Şurada da zaten bakın yemek alanlarımız var. Orada da orada hem katkıda bulup hem de bu lezzetlerden bence faydalanabilirsiniz. Var, tamam, geleceğim alacağım amca oradan. <laughs> Şimdi efendim, Dört gün boyunca dedim ya birbirinden değerli, kıymetli sanatçılarımız olacak, sürpriz sanatçılarımız olacak, yarışmalarımız olacak. Bu yarışmalar böyle boş yarışmalar olmayacak. İçinde çok güzel, e, hani altın ne kadar seviyoruz bilmiyorum, tiyo verdim. Düşünün işte en küçüğü o diyelim. E, o yüzden dolayı bu etkinliğimizden ve bu güzel e, günlerden mahrum kalmamanız adına sizleri buraya davet ediyoruz efendim. Hiç.
Ev var ev. He, he.
Peki o zaman sizi fazla bekletmeyeceğim. Öncelikle orkestradaki sevgili arkadaşlarımıza, dostlarımıza kocaman alkışlarınız gelsin.
İşin mutfağı burası. Öyle değil mi? Ve kendisini buraya davet etmek istiyorum. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Kendisiyle içeride birazcık sohbet ettik. Ee, bilgi birikimi, aldığı terbiye e, inanılmaz beni cezbetti. Bir taraftan da üzülmedim diyemem. Niye diyeceğim? Kendisi için değil, bizim için çok büyük bir kazanç. Ee, bazı besteleri duyuyoruz başkalarının, dinliyoruz sözleri, besteleri, müzikleri. Ama asıl bu işi yapan kim olduğunu çoğumuz da bilmiyoruz. Ee, onlardan birisi de benim. Duyuyoruz ama kim olduğunu bilmiyoruz. Ee, yıllarca gönül vermiş mesleğe. O bir Antepli bu arada, Gaziantep'li, onu bir en başta söyleyeyim. Gönül vermiş ve o kadar bestesi var. O kadar bestesi var. Burada zaten e, mutlaka okuyacaktır. Ben e, kendisini bizzat tanıdığım için çok mutlu oldum. E, çok onurlandım. Çok da ortak tanıdıklarımız oldu. O yüzden şimdiden öncelikle bu güzel besteler için bir alkış alayım kendisini davet etmeden önce. Ve ben, öğretmenler benim için çok kutsaldır. Önce baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere. Kendisi de müzik öğretmeni, o yüzden beni kalbimden vurdu. Dedim ya, kendisi bir bestekar, kendisi solist. Ayrıca koro şefi efendim. O güzel güçlü alkışlarınız Tahir Atik için gelsin.
Daha söyle. Haydi. Safalar getirdiniz, safa geldiniz dostlar. Safalar getirdiniz, safa geldiniz dostlar. Bezme evlat verdiniz, safa geldiniz dostlar. Bezme evlat verdiniz, safa geldiniz dostlar.
Eğlen dostlar, ehlen ve sehlen dostlar hey. Ye iç gül eğlen dostlar, ehlen ve sehlen. Alkış geliyor, tempo. Bye. Safalar getirdik biz, safa geldiniz dostlar. Beraber dağlar getirdiniz, safa geldiniz dostlar. Bezme evrak verdiniz, bezme evrak verdiniz.